Arda, Rüzgar ikiniz de parkuru geçtiniz. Hem de atış testini de geçtiniz. Ama iyi bir polis olmanız için yapmanız gereken daha çok şey var.
Merak etmeyin Kerem komiserim. İyi bir polis olmak için elimizden gelen her şeyi yaparız biz kardeşimle birlikte.
Aynen öyle Kerem komiser. Ne gerekiyorsa yaparız. Biz şehrimizi korumak için polis olduk.
Aferin size. Şimdi öğreteceklerim var. Ateş etmeyi öğrendiniz.
Evet komiserim, öğrendik.
Her ne kadar Arda yanlışlıkla silahla beni vurmuş olsa da yine de öğrendiniz yani.
Kusura bakmayın komiserim ya, yanlışlıkla oldu.
Şimdi sıradaysa polis aracını nasıl kullanacağınızı öğrenmek kaldı. Polis aracı kullanmayı biliyor musunuz bakalım?
Hayır komiserim, benim ehliyetim yok çünkü daha 12 yaşındayım.
Aynen komiserim, ben de 12 yaşındayım. Benim de ehliyetim yok. Nasıl süreceğiz?
Hiç endişelenmeyin. Ehliyetiniz olmasına gerek yok. Zaten siz polissiniz. Kimse polise ehliyetini sormaz değil mi?
Aa, ne kadar mantıklı lan, doğru söylüyorsunuz komiserim.
Aynen komiserim, ehliyetsiz sürebiliriz. Ne de olsa polisiz.
Aynen, şimdi gelin polis aracını tanıtayım size. Evet çocuklar, bu yanımda görmüş olduğunuz araba son model bir polis arabasıdır.
Vay canına, bravo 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 komiserim.
Evet, sağ olun sağ olun. Bu araç tam olarak 300 kilometre hıza çıkabilmektedir.
Vay anasını. Bravo bravo, 300 kilometre bravo.
Aynen 300 kilometre. Ve bu aracımızın üzerine görmüş olduğunuz gibi tepe lambası vardır. Bunu yakarsanız viu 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 diye ses çıkartır.
Bravo komiserim, bravo, hep sabırsızlanmışımdır. Küçükken filmlerde görürdüm, hep polis olmak isterdim, polis arabası sürmek isterdim. Kimse beni sevmiyor, kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun ve bu videoya like atın. Ben sizi çok seviyorum.
Aynen öyle, acil bir vaka olduğunda bu tepe lambasını açıyorsunuz ve herkes böylelikle size yol veriyor.
Nasıl yani, bu lambayı açınca herkes bize yol mu verecek?
Aynen öyle, herkes yolunuzdan çekilir bunu açarsanız. Bunu açmayı sakın unutmayın. Bunun adı polis sireni.
Vay be, bunu öğrendiğim iyi oldu.
Aynen, bunu yakar gezeriz, herkes önümüzden çekilir, trafikten kurtulmuş oluruz.
Hayır, öyle bir şey yapamazsınız. Çünkü sadece vaka olduğunda açabilirsiniz bunu. Vaka yokken açamazsınız. Yasak.
Of ya komiserim, tamam.
Aracımız 2021 modeldir. Üstünde sunroofu vardır. Yani üstü açık 10 numara bir polis arabasıdır.
Vay be, bu arabayı sürmek için sabırsızlanıyorum resmen.
Şimdi sıra sürmeye geldi. Size polis arabası nasıl sürülür onu öğreteceğim. Hadi bakalım, hanginiz sürecek ilk?
Komiserim ben süreyim, ben süreyim, ben süreyim komiserim.
Hayır komiserim, ben süreyim ben.
Tamam, ikiniz de süreceksiniz ya. Sakin olun bir dakika. Tamam, önce fakir sürsün sonra zengin sürer.
Tamamdır komiserim, geçiyorum direksiyona. Tamamdır komiserim, ben geçtim direksiyona. Süreyim mi şimdi, ne yapmam gerekiyor?
Arabayı sürmek için önce kontağı çalıştıracaksın. Arabayı çalıştır bakalım.
Komiserim siz de binin arabaya, ben korkuyorum. Arda kesin bir yerlere çarpar.
Ben arabayı binemem. Ben ayakta duracağım, sizi izleyeceğim. Arda bence güzel sürer.
Siz merak etmeyin komiserim, ben güzel sürerim. Çalıştırdım arabayı, şimdi ne yapacağım?
Evladım şimdi vitesi 1'e tak ve gaza bas.
Tamam komiserim, yapıyorum.
Komiserim çok korkuyorum ya, kesin duvara çarpacağız biz.
Herkes kemerlerini bağlasın. Basıyorum gaza. Hadi bakalım. Allah, nereye gidiyoruz? Eyvah, kontrol edemiyorum komiserim.
Allah kahretsin Arda, direksiyonu çevir, direksiyonu çevir. Hayır, duvarlara çarpacak, bakamayacağım buna, hayır.
Hayır, döndüremiyorum. Olamaz, ne yapacağım?
Hayır, çarpıyoruz. Ah!
Allah kahretsin, ne yapacağız biz şimdi? Ulan Arda, ulan Arda, bir arabayı süremedin ya. Durun geliyorum oraya.
Oraya.
Of Arda ya, ben dedim, ben sana güvenmiyorum işte, süremiyorsun arabayı ya.
Az kalsın ölüyorduk Rüzgar ya. Dubai'yle aramda neredeyse 10 santimetre var.
Allah korudu bizi Arda, Allah korudu. Bir daha seni arabaya geçirmeyeceğim.
Bana bakın Arda, Rüzgar, yeni araba getirdik. Bu arabayı da mahvetmenize izin vermem, tamam mı? Bunu düzgün süreceksiniz.
Komiserim hepsi Arda'nın suçu ya, ben bir şey yapmadım ki. Ben size dedim bu araba süremez diye.
Komiserim vallahi elimden kaydı araba. Çok özür dilerim ya.
Neyse neyse, önemli değil. Şimdi de sıra Rüzgar'da. Bakalım nasıl sürecek. Hadi bakalım geçin arabaya.
Komiserim Arda yanıma binmesin ya. Yine kaza yaptıracak bize.
Hayır, Arda da yanına binecek, camdan çıkıp ateş edecek. Hadi bakalım atlayın arabaya.
Tamamdır komiserim, ben geçtim direksiyona. Bu salak Arda gibi çarpmam arabayı, merak etmeyin.
Komiserim ben de nişan alıyorum. Nasıl, iyi miyim sizce?
Aferin, işte aradığım senkronizasyon buydu. Biriniz arabayı sürecek, diğeri de arabanın yanından çıkıp ateş edecek. İyi iş başardınız, aferin. Hadi bakalım çalıştır arabayı Rüzgar. Bakalım iyi sürebiliyor musun?
Tamamdır komiserim, bir tur atıp geliyoruz şimdi. Nasıl sürdüğümü iyi izleyin. Aynen öyle Arda. Düşmanlar geldiğinde ateş et, tamam mı?
Tamam Rüzgar, sen merak etme. Sen arabayı sür yeter.
Aferin, aferin, işte böyle. Rüzgar arabayı iyi sürüyor.
Geliyoruz komiserim. Komiserim fren nerede? Fren hangisiydi? Freni unuttum. Hangisi fren? Aa!
Ulan Allah sizi kahretmesin be. Ulan biriniz Dubai'ye çarpar, biriniz duvara çarpar. Ulan ne yapıyorsunuz siz?
Komiserim freni karıştırdım ya. Hangisiydi? Ortadaki mi, sağdaki mi, soldaki mi?
Ulan şimdi seni de, frenini de, gazını da, debriyajını da, inin lan arabadan.
Komiserim çok özür dilerim. Gerçekten freni karıştırdım ya. Hangisi olduğunu unuttum.
Komiserim bir de beni suçluyordunuz. Bakın Rüzgar da çarpıyor işte. Gördünüz mü?
Ulan ben size ne yapayım şimdi ha? Ne yapayım? Ulan biriniz duvara çarpıyor, diğeri de duvara çarpıyor. Size araba falan yok.
Of ya, küçüklükten beri araba sürmek hayalimdi ya. Polis arabası sürecektim.
Neyse bu kadar eğitim yeter. Sinirlerimi bozdunuz zaten. Hadi karakola çabuk.
Komiserim arabayla mı gideceğiz karakola?
Ulan şimdi oraya gelirsem gösteririm sana arabayı. Yürüyün lan, yürüyerek gideceksiniz.
Tamam komiserim ya, niye kızıyorsunuz, Allah Allah. Of ya Arda, arabayı nasıl çarptık ya, artık bize araba vermeyecek Kerem komiser. Of.
Yapacak bir şey yok Rüzgar. Arabayı çarpmadan önce düşünecektik onu ya. Gittik duvara çarptık. Hay kafamızı.
Kerem komiserim biz ne yapacağız şimdi? Arabada süremiyoruz.
Şimdi yapmanız gereken şu, buraya ihbarlar geliyor, tamam mı? Eğer telefon çalarsa telefonu açacaksınız ve vatandaşların ihbarlarını dinleyeceksiniz.
Tamam komiserim, ben yaparım. Sonra ne yapacağız?
Sonra da olay yerine intikal edeceksiniz, bu kadar basit.
Tamam komiserim, siz rahatınıza bakın. Biz bu karakolu idare ederiz.
Tamamdır, size güveniyorum, hadi bakalım.
Çocuklar biliyorsunuz ki derse geç kalanlara şiddet uyguluyorum. Evet, derse geç kalanların kulağını çekerim ben. <laughs>
Öğretmenim kimse derse geç kalmadı ki.
Ne? Nasıl olur? Nasıl kimse derse geç kalmadı? Elbet her gün bir kişi geç kalırdı ve ben de onu döverdim.
Evet öğretmenim ama bugün herkes tam vaktinde geldi.
Ulan nasıl olur? Nasıl yani? Ben şimdi bugün kimseyi dövemeyecek miyim? Aa!
Öğretmenim illa birini dövmeniz mi gerekiyor ya? Bugün de dövmeyin işte.
Eğer ben bir gün okulda birini dövmezsem rahat edemem, anladınız mı? O yüzden hepinize sıra dayağına çekeceğim.
İyi de öğretmenim biz hiçbir şey yapmadık. Neden döveceksiniz bizi?
Sizi pataklayacağım. Evet, çünkü ben dayağı çok severim. Gelin buraya.
Hayır oyamaz. Ne yapacağız biz? Arkadaşlar merak etmeyin. Öğretmeni şimdi polise şikayet ettim. Polisler buraya gelecekler, tutuklayacaklar onu.
Hepinizi sıra dayağına çekmek benim görevim. Çünkü ben öğretmenim.
Hayır.
Sıradan başlayalım bakalım. Sen gel bakalım buraya. Senin kulağını bir çekeyim. <laughs>
Öğretmenim ben ne yaptım? Neden kulağımı çekiyorsunuz?
Bir şey yapmana gerek yok. İstediğim zaman istediğim öğrencinin kulağını çekerim. Çünkü ben gaddar bir öğretmenim. Gel buraya. Şimdi sana haddini bildireceğim sersem çocuk. Demek bana karşı gelirsin ha? İşte böyle sallarım seni. Kola gibi. <laughs>
Yuh öğretmene bakın. Çocuğu kola gibi çalkalıyor. Merak etmeyin arkadaşlar, karakola haber gönderdim. Şimdi buraya birkaç tane polis gelecek. Bizi de dövmesin. <laughs>
Herkes dikkatlice izlesin. Şimdi bu sersem çocuğu nasıl da fırıldak gibi çevireceğim. <laughs> İşte böyle. Fırıldak gibi başı dönecek.
Yuh ya, öğretmene bak neler yapıyor çocuklara. Artık bu öğretmeni istemiyorum. Aynen, ben de yeni öğretmen istiyorum.
Neyse, bununla işim bitti. Şimdi bunu biraz çalkalayacağım ve o yerine geri fırlatacağım. Yürü bakalım.
Ah kulağım çok acıyor. Lanet olsun.
Komiserim ihbar geldi. Okulda öğretmen çocuklara şiddet uyguluyormuş. Hemen gidiyoruz.
Aynen Kerem komiserim, biz gidiyoruz şimdi, okula intikal edeceğiz.
Tamamdır, nasıl olur böyle bir şey ya? Öğretmen nasıl çocuklara şiddet uygular? Hemen oraya gidin, öğretmeni alıp buraya getirin.
Tamamdır komiserim, merak etmeyin. Biz ona haddini bildiririz. Arabayı alalım mı?
Ulan arabayı sakın çarpmayın, hadi alın alın, görüşürüz.
Yaşasın be, tamamdır canım Kerem komiserim. Gidiyoruz biz.
Hadi Rüzgar bas bas bas, okula gitmemiz lazım. Çocukları kurtaracağız, çabuk ol, çabuk çabuk.
Açın yolu, açın yolu çabuk, okula gitmemiz lazım. Öğrencileri kurtaracağız. Açın yolu. Koş Arda koş, bir an önce kurtaralım çocukları, koş. Eller yukarı, eller yukarı, herkes ellerini yukarı kaldırsın.
Eller yukarı öğretmen, tutuklusun. Seni polis karakoluna götüreceğiz.
Niye ki, ben ne yaptım ya? Beni suçsuz yere alamazsınız, anladınız mı?
Suçsuz yere mi? Sen çocuklara şiddet uygulamışsın. Öyle dediler. İhbar geldi. Hadi çabuk çabuk.
Yo, ben öyle bir şey yapmadım. Beni suçsuz yere alamazsınız, anladınız mı? Hepinizi dava edeceğim.
Boş konuşma, çabuk ol. Öğrencilere nasıl şiddet uygularsın sen? Kulağını çekiyormuşsun, şiddet uyguluyormuşsun.
Aynen öyle. Seni tutukluyoruz. Yürü bakalım karakola. Kerem komiser seni sorgulayacak.
Ulan sizi Kerem komisere şikayet edeceğim. Ulan daha dünkü boktunuz, bugün polis oldunuz lan. Ne oldu lan size?
Bana bak, bir polis memuruyla böyle konuşamazsın. Şimdi seni karakola götüreceğiz, anladın mı? Belki de hapse gireceksin.
Ulan siz göreceksiniz lan. Kerem komisere size söyleyeceğim. Suçsuz yere beni tutuklayamazsınız.
Çok konuşma, hadi düş önümüze, yürü bakalım.
Sizi polislikten Attıracağım. Göreceksiniz. Mesleğinizden atılacaksınız.
Yeter be, bu benim sinirlerimi bozuyor Arda. Ben buna girişeceğim.
Rüzgar yapma bence kardeşim, polislikten atılabilirsin.
İyi de baksana Arda bizimle nasıl konuşuyor ya.
Ulan siz daha dünkü boktunuz, bugün koktunuz lan. Ulan ben size ne yapayım lan şimdi?
Arda ben dayanamıyorum, girişeceğim bu salağa bak.
Rüzgar yapma, polislikten atılırsın, yapma kardeşim.
Ne oldu? Gücün yetmez işte böyle. İşte benim karşımda böyle dizlerin titrer. <laughs>
Bana bak öğretmen, seni uyarıyorum. Eğer bir kelime daha edersen sana girişirim.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Sen daha dünkü boksun.
Ne? Ne dedin sen?
Rüzgar hayır yapma.
Bittin sen, gel buraya. Al bakalım. Al bakalım yumruğumu. Kim bokmuş gördük. Al. Al işte. Al.
Ah beni dövüyor. Ah seni şikayet edeceğim. Attıracağım. Polislikten atılacaksın. Ah.
Rüzgar dur, vurma, hayır polislikten atılırsın Rüzgar.